Dostlar, güzel insanlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık, nereden satın aldık? Bu sefer AliExpress'ten satın aldık dostlar. Peki ne satın aldık? Şimdi İngilizceden Türkçe'yi <laughs> otomatik çeviriyor, o yüzden şaşırmayın. Biz normalde bir şarj cihazı aldık. Bakın 12 volt 6 amper bir güce sahip ve repair özelliği, yani onarım özelliği olan bir şarj cihazı satın aldık. Kimileri desülfatör diyor ki açıklamasında desülfatör diye de geçiyor. Kimileri de akü onarım cihazı diye ne yapıyor? Bize aktarıyor. Sadece akü onarımı değil dostlar. Normalde bir şarj cihazı 12 volt 6 amper kapasiteye sahip olduğunu belirtmiştim. Ama repair yani onarım özelliğinin de içinde barındırıyor ki ne yapacağız? Kutu açılımında size göstereceğiz. Sadece kutu açılımını yapmayacağız. Deneyimleri de ne yapacağız dostlar? Size video sonunda aktaracağız. Hadi şimdi firma ürün hakkında bize ne bilgiler vermiş size kısaca aktaralım. Adı araba motosiklet için LCD kurşun asit pil akıllı şarj ile 12 volt 6 amper darbe onarımı demiş. Desülfatör demeye çalışıyor. Malzeme plastik kabuk, boyutları vermiş. Voltaj 12 volt. Peki desteklediği pil türleri nedir? Bakın kalsiyum, jel ve AGM ile ıslak, EFB ve bunun gibi demiş. Peki voltaj algılama var mı? Var. Switch mod teknolojisi evet demiş. Polarite koruması evet. Kısa devre koruması yine var üzerinde. Pil olmayan bağlantı koruması evet demiş. Aşırı voltaj çok iyi. Aşırı sıcaklık koruması o da güzel. İçinde fan var mı? Evet dostlar, fan da var. Giriş voltajı da bizim normal şebeke 220 voltta ne yapıyor? Çalışıyor. Yalnız enteresan bir özelliği var. Onu girişte de size aktarayım. Minimum başlangıç voltajı 8 volt dostlar. 8 volt altını gördüğü zaman bu akıllı şarj cihazı maalesef akünüzü şarj etmiyor. Bilginiz olsun. Bana göre bir dezavantaj. Pil aralığı diyor ki 4 amperle 100 amper arasındaki aküleri ne yaparım? Pilleri şarj ederim. Bakın dürüst davranmışlar, ne güzel. Verimlilik uygulaması da %85 demiş. Uyumlu standartları da bize aktarmış. Şöyle ek özellikleri de vereyim. Sizi sıkmayayım, hemen geçeyim. Mikro işlemci kontrollü. Evet, hakikaten LCD ekran var. Orada her şeyi gösteriyor. Profesyonel otomatik anahtar modu.
Zaten pil çeşitlerini vermiştik. Darbe onarım demiş. Yani desülfatör repair özelliği var diyor. Ve yine pil ömrünü en üst düzeye çıkartacak repair yani tamir özelliği var demiş dostlar. Hadi şimdi fazla uzatmayalım. Zaten uzattık. Ürün geldi. Ürün neye benziyor onu bir gösterelim. Ardından da uygulama videosunu size aktaralım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, ürün şu an masamızın üstünde ve işleme hazır. Hem şarj cihazı hem de repair yani onarım cihazı akülerimizi onardığını iddia ediyor. Peki bakın, solda bir kuru akü, ortada jel akü, bir tane içeride marin jel akümüz var, onu da göstereceğiz size ve sağda ölmüş bir araba aküsü var, yılların aküsü. Onarım yapacak mı, yapmayacak mı size aktaracağız. Desülfatör aldık. Başka bir videoda desülfatör hakikaten YouTube'da anlattıkları gibi iş yapıyor mu yapmıyor mu onları da size aktardık. Hadi şimdi gelin ne yapalım? Onarım cihazıyla akülerimizi onarmaya çalışalım.
Evet, 22 amper jel aküye ne yapıyoruz? Bu repair işini yapıyoruz sözde. Desülfatör. Bakalım ne kadar etkili olacak ki. Hakikaten sesler gelmeye başladı. Herhalde değişik ne yapıyor? Gerilim değerleri veriyor. Şöyle yine gösterelim. Normalde motor aküleri için 5 saat diyor. Araba aküleri için de ne diyor? 8 saatle maksimum 24 saat bu repair işlemi yapılabilir diyor. Biz saat 12'de koyduk. Akşam 6-7'ye kadar. Bir bakalım, sonra akünün değerlerini sizlerle beraber ölçelim. Aynı zamanda ne yapacağız? Dayanımını da ölçeceğiz. Bakalım durum ne olacak? İzlemeye devam dostlar. Evet dostlar, çok enteresan şeyler yaşıyorum. Bakın köpürme var şu an. Asitli aküyle kafayı yedi alet. Gördüğünüz gibi işlevini yapmıyor. Bakın fokurdamaya bakın. Sadece o hücrede oluyor. Enteresandır. Şimdi düzeldi, kendine geldi.
Tekrar taktığımda pula geçti. Allah Allah. Sanırım aküde bir sıkıntı var. Bakın. Kafayı yedi alet. Ve alet çalışmıyor ve bakayım. Evet. Isınmaya başladı. Bu hayra alamet değil. Ne yapalım? Bu aküden biz dostlar vazgeçelim. Bir ölçüm yapacağım, merak ettim. Yine 2.10. Yapılacak bir şey yok dostlar. Ne diyor şarkıda? Ne gelir ki elden diyor. Yalan bu dünya diyor. Görmüş olduğunuz gibi bu alete bunun herhangi bir katkısı olmadı. Evet, geldik bizim 7 amperlik kuru aküye. Şöyle göstereyim iç kısmını. Eksik varsa dolduracağız. Bakın, recovery yapıyor. Kurtarma işlemini yapıyor. Bunu da bir 5 saat, 4 saat, 5 saat tutalım. Eksik asit tuzu varsa ekleyelim. Ve bir de bunda durumu test edelim. En son 5-6 volt alıyorduk dostlar. İzlemeye devam. 5.50'ye çıktı. Bir de bunun ölçümünü yapalım. Bunu hiçbir şekilde ne yaptık? Kurtaramadık dostlar. Bilginiz olsun. Şarja verdik ama maalesef 4.67'de takıldı kaldı. Evet, son olarak da ne yapıyoruz? AliExpress'ten gelen ürünümüzü 12.40 12.20 olan bir jel akü ama yük bindiğinde nereden baksanız 1 veya 0.20 volta inen bir akü var. Bunu bu alette repair yani onarım işine gideceğiz. Artıya artıya şöyle yapalım. Eksiye eksiye takacağız. Normalde bir 12 volt gerilim olduğu için bize bir ekran görüntüsü verdi. 12.3 volt olarak gösteriyor. Şimdi ben repair modunu alacağım. Elektriğe takacağım ve 12 saat boyunca ne yapacağım? Repair modunda, onarım modunda aleti çalıştıracağım. Şu an Voltajı verdim ve bakın mod kısmından giriyorum. 14.6'ya geçti. Repair'e aldım. Şöyle göstereyim. Şu an repair modunda, umarım görebiliyorsunuzdur. Dostlar, bundan sonra da ne yapacağız? Sonuca bir bakacağız. Yükleme yapacağız. Kurtaracak mı, kurtarmayacak mı? Son olarak tam ölmemiş bir aküde deneyim yapmış olacağız. 12 saat sonra sonuca hep birlikte bakacağız. İzlemeye devam. Evet, işlem kendi kendine bitmiş. Dün akşam 6'da koyduk diyelim. Akşamüstü 6 gibi. Bayağı bir zaman geçti. Şu an saat 1. Bakın. Off demiş. Ve repair yani tamir işini bitirmiş. Şimdi ne yapacağız? Hadi gelin bir ölçüm yapalım. Ve ondan sonra yükleme yapıp videoya ne yapalım? Son verelim. Ben de merak ediyorum. İlk defa sizinle beraber bu ölçümü yapacağım. Evet, sıkıntı şu. Repair yaptık ama aldığımız ölçü şu an 0.60 gibi. O zaman ne yapıyoruz dostlar? Şarj edeceğiz bunu. Şarjı alacağız. Şöyle göstereyim ben size. Şarjı unutmuşuz. Tamam. Repair yaptık ama aldığımız değer 1.38, 1.40 gidiyor. Yükseliyor. Bir de hadi şarj yapalım. Akşama size ne yapayım? Görüntüyü paylaşayım. 60 amper jel akü Deep Cycle. Şimdi alıyorum. Çıkartıyorum. Ki bu şarj yaparken tekneye gideceğim. Başka bir akü aldım. O aküyü de test edeceğim. Ona da ayrı bir ne yapacağım? Video ayarlayacağım. Şimdi evet, moddan 14.5 volta aldım. Şöyle gösterebilirsem göstereyim size. Normal bir araba şarjıyla devam ediyorum. 1.11 amper basıyorum diyor. Ama enteresandır. Yine full gösteriyor. Ben şunu motora alayım. Veya AGM jel alayım. Jel aldım. 14.5 gösteriyor verdiği akım. Ve yine full gösteriyor. Enteresandır. Olsun dostlar. Full de gösterse ben bir 5-6 saat jel aküde şarjını yapacağım. Ardından biz akşamüstü ne yapalım? Yüklemeyi yapalım. İzlemeye devam. Dediğim gibi akşamüstü bir 5-6 saat şarj etsin.
Ki bize esasında 5-6 saat de kurtarmaz. Bence bir süre kalsın bu. Tam dolsun, bir 10 saat 12 saat koyayım. 1.11 amper demişti çünkü en son. Bir daha şu şeyde geçeyim. Amperi görebilecek miyim? 19, 4.9 volt. Yo, yine 1.20 amper basıyor. Bunu doldurması bayağı bir saat alacak anlamına geliyor. Hatta bununla doldurmayayım. Normal benim akü şarj aletiyle doldurayım. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Bir deneyeceğiz şimdi. Kusura bakmayın, biraz da ahşap kestik. Böyle yüklememizi yapacağız. Şarja koyduk. 24 saati geçti. Bir bakalım şu an durum neymiş. Evet, 14.09. O da niye? Şu an şarjda. Şarjı bir alalım. 13.31 gösteriyor. Bayağı bir ne yaptık? Şarj yaptık. Tutar mı bakalım şuna. Evet, 13, 26, 27. Hadi gelin şimdi bir yükleme yapalım. 13, 23 yüklemeyi yaptık. Ampul çok güzel yanıyor. 10.30, 40, 55. Bakın o civarda seyrediyor. Demek ki bunda ne yaptı? Az da olsa işe yaradı. Tabii ne kadar gideceği de bizim için önemli. Esasında alınır mı dostlar? Alınır mı? Alınır. Çünkü ne yapıyor? Hem şarj yapıyor hem de repair özelliği, eğer akü tamamen ölmemişse bize fayda sağlıyor. Şu an bakın yine 60 watt desek 5 amper gibi bir değer bindirdik. Kabloyu yakmayalım. Evet. Yine 10, 35 gibi, 34 gibi seyrediyor. Tekrarlıyorum. Kaç saat gidecek? Normalde 60 amperin %80'ini kullanabiliyor. Tabii ki her akü değil, deep cycle'lar, jel aküler. Hadi desek ki 48 amper bizi bayağı bir bunun götürmesi lazım.
Şu an fena değil. Tabii bunu da ne yapar? Zaman gösterir. Evet dostlar, 2 saat sonraki durum bu. Yavaş yavaş 1 saat sonunda ne oldu? 5 amper, hadi 60 watt diyelim, böyle 12, hadi 70-80 desek daha fazla. Ne yapalım? 6-7 amper civarında gitti ve son durum bu. Dostlar, alet dediğim gibi fena değil. Ölmüş aküyü canlandırması bence mümkün değil. Desülfatör siparişi verdik. Onunla da diğer akülerde deneme yapacağız. Şu anki aldığımız değerler jel akü için fena değil ama tabii sulu akü için, araba aküsü için bu bizim yine marş basmamıza kafi olmayacaktır. Bilginiz olsun. Jel aküde, servis aküsünde yine bu tür ufak elemanlar çalıştırılabilir ama düşüş yine devam ediyor. 10-20'ye kadar ne yaptı? Düştü. Eski halinden iyi mi? 0.10'a vuruyordu. Oldukça iyi. Umarım bu video sizler için öyle bir kanaat getirmeniz için faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Kendinize iyi bakın. Desülfatör denemelerimiz de olacak. Onları da izlemeyi unutmayın. 9 video geldik geçiyoruz. Sağlıkla kalın.